Gel kapat kapıyı. üç, iki, bir. G G. Beni kaldır abi, yatak sürem var ya. De, M iki dedim ya sonra. Kapat kapat. At silahı M ikiyi içeriye at. Beni al. yirmi saniye hadi hızlı abi. on altı, on beş, on dört yatak süresi beklemeyelim. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, yedi. Ben çantam mantamı da alayım da. Şerefsiz her şeyimi almış ya. Aldın değil mi abi? Kapatamam şu an, çantamı alayım. Şerefsiz sen. İyi oynadık ama gene.